Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi benim akvaryumum oluyor bu. Şimdi size ilk önce balıkları tanıtmakla başlayacağım. Kusura bakmayın, daha yeni videom bu. Daha ilk video çekiyorum. Evet, şurada ileride siyah beyazlı balıklar var. Şurada. O balıklar frontoz balıkları oluyor. Şurada yakından göstereyim. Evet. Şuradaki balıklar frontoz balıkları oluyor. Eğer daha yakına yaklaşırsam bizden korkarlar. İsterseniz göstereyim. Bir dakika. Bu sefer nedense korkmadılar arkadaşlar. Şunu yaklaştırayım. Evet, biri kaçtı şu tarafa. Ama o frontoz değil arkadaşlar. O daha demin gösterdiğim çiklet balığı, siyah renkli. Onları yeni aldım. İsmini bilmiyorum. Burada var mı bakalım. Maalesef yokmuş. Eğer balık beslemek isterseniz bu balık yemini almanızı tercih ederim. Çünkü çok kaliteli bir balık yemidir. Orijinaldir arkadaşlar. %100 madeni Türkiye, yani Türk malı yapımıdır. Ben bunu tabii şeyden aldım. Amerika'dan aldım arkadaşlar. Amerika'dan getirttirdim. Yani neden Türkiye'den almadınız derseniz, Türkiye'de şimdi gitsem orada bana pahalıya satarlar. Anlaşma yapsam bile yine de pahalıya satarlar arkadaşlar. Ben de onun için Amerika'yı seçtim. Amerika'da pazarlık yaptım. Kendime bir tane İngilizce bilen tercümen tuttum. Bu balık yemini tuttum. Fiyatını sorarsanız fiyatı ne kadardı? Fiyatı Amerikan dolarıyla söylersek 12 dolar arkadaşlar. Kaç gram dersiniz? 80 gram yem. Evet, burada da kullanış tarihi falan yazıyor arkadaşlar. Nasıl kullanılıyor bu yem? Ondan sonra nasıl atılıyor vesaire, bunun gibi kullanımlar yazıyor burada. Bakayım İngilizce mi? İngilizce arkadaşlar. Tabi yanında da Arapça da dahil olmak üzere. Tam gözükmüyor ama.
Neyse arkadaşlar. Şimdi size şunu göstereyim. Bu da bir bitki çeşidi oluyor arkadaşlar. Bunu akvaryuma attığınızda akvaryumunuzdaki bütün pislikleri, affedersiniz, pislikleri, kirli olan şeyleri temizliyor direktman. Yani temiz oksijen katıyor arkadaşlar. Bir ağaç gibi. Şöyle göstereyim. Bunu da Türkiye'den aldım. Bunun fiyatını sorarsanız 1 milyon arkadaşlar. Çok ucuz. Çok da kaliteli. Şimdi size başka ne göstersek? Bakalım şimdi arkadaşlar. Size bu neymiş? Evet arkadaşlar, bu da ilaç. Şu yemin ilacı arkadaşlar. Bu da hap gibi bir şey. Şöyle ismini göstereyim. Sera Holiday. Bu balıkların nasıl diyeyim? Bu hapı akvaryuma attıktan sonra balıklar bunu yemeye başlıyor arkadaşlar. Bu da balıklara vitamin sağlıyor. Yani bu da bir tür yem ama vitamin yemi gibi bir şey. Şöyle göstereyim. Bunu da Türkiye'den aldım arkadaşlar. Size başka ne gösterebiliriz? Kontra Ictio'yu gösterelim size. Şöyle ismi ben tam okuyamadım arkadaşlar. Bu da balıkların iyi oksijen almasını sağlıyor galiba. Bir dakika. Bakalım. Yanlış bilmişim arkadaşlar. Bunu babam yeni almış galiba. Babamla ortağız çünkü. Bu spreydir arkadaşlar. Bunu akvaryuma sıktığınızda o akvaryumun içindeki su masmavi oluyor. Bu da temizlenmesini sağlıyor. Daha berrak olmasını sağlıyor arkadaşlar.
Şimdi yerine geri koyalım bunu. Eğer yeni başlayan bir kişi için akvaryumunu süslemek isterse ilk önce süslerini alacak arkadaşlar. Sonra taşlarını, sonra akvaryumunu, en son olarak da balıklarını alacak arkadaşlar. Eğer tam tersini yaparsa hazırlanması çok uzun sürer. Bu da balıkların ölmesine neden olur. Bir komşusu falan varsa, eğer tersini yaparsa daha demin dediğim gibi komşusu varsa onun akvaryumuna koyar. Orada bekletir. Ondan sonra onları aldıktan sonra akvaryumun içine geri koyar, süsler. Son bir kez daha tanıtayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim yani, kusura bakmayın yanlış dedim. Biraz da heyecanlıyım yani, daha yeni video çekiyorum. Siz de beni anlayın, yeni video çekmek isteyenler yani. Bana hak versinler. Çünkü biz daha gerçek diyorum, yeni video çekişim oluyor arkadaşlar. Bu balıkların yuvalarını nasıl yaparız dersiniz. İlk önce şöyle şeyler alın, vazo gibi süsler alın. Ondan sonra böyle kırık gibi. Zaten akvaryumculara sorsanız balık yuvaları var mı diye onlar bilirler arkadaşlar. Bu taşlar da Dodurga'dan geldi. Akvaryumcudan satın almadım. Dodurga'dan topladım bunları arkadaşlar. Babamın okulun yeri çünkü. Şöyle göstereyim. Eğer siz de Dodurga'ya giderseniz bu taşlardan zaten bir sürü görürsünüz. Dodurgalı olanlar bilir bu taşları. Evet. Bu taşları nereden buldunuz derseniz, bu taşları da akvaryumcudan aldım. Her zamanki gibi. Şunlar mercan kayalardı. Canlı mı derseniz canlı değil arkadaşlar. Bunlar ölü. Şurada. Bu bitkiler de canlı mı derseniz bunlar da canlı değil arkadaşlar. Bunlar süs, yani plastik bitkiler. Size başka ne tanıtabiliriz? Unutmadan bir de şu akvaryumu size uzaktan göstereyim son bir kez. Evet arkadaşlar, tekrardan kusura bakmayın bir yanlışımız olduysa, çok heyecanlıydım. Yeni video çekenler bana hak versin. İyi ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen tekrar diyorum, kusuruma bakmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla.